Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Muhammed arkadaşlar. Bugün polis olduk arkadaşlar. Bir saniye. Arkadaşlar, devam edelim. Şöyle polis arabamızı da göstereyim. Maşallah, yorumlarınızı bekliyorum. Haydi bakalım. Her seferinde de çekmemişiz ya. Şöyle İnşallah arabalar yanlış park yerinden kaldırmışlar. Ya yeter ama. Ha bunu arkadaşlar, bunu artık park yeri yapmışlar. Neyse, biz buradan bir dönelim. Öyle. Şöyle şuradan yapıştıralım. Kaç kere dedim kaldırın. Beşinci geçişim ya. Kırmızı araba, acilen aracınızı bulunduğu yerden kaldırın. Artık isimlerini bile öğren. Beyaz Toyota, acilen aracınızı bulunduğu yerden kaldırırız. Mavi Audi, acilen aracınızı bulunduğu yerden kaldırırız. Kaçıncı geçişim ya? Allah bak bak. Kırmızı araba, acilen aracınızı bulunduğu yerden kaldırırız. O kadar dedik, yanlış park. Ama oradaki BMW otobüs gelirken BMW'ye çarpacak, sonra da suç otobüste olacak. Yok. Mavi BMW, acil aracınızı bulunduğu yerden kaldırırız. Devam edelim. Anonsumuzu yaptık. Kaçıncı geçiş? Kaldırın dedik. Kaldırmadılar. Allah Allah. Şuraya gidelim. Yeter ya. Merhaba amirim. Mavi araba, acilen aracınızı bulunduğu yerden kaldırırız. Sarı Mercedes, acil aracınızı bulunduğu yerden kaldırırız. Mavi neydi onun ismi? Mavi araba, acilen aracınızı bulunduğu yerden kaldırırız. Ha, mavi Range Rover. Öyle yavaş. Şimdi komiser arıyor. Efendim komiserim. Kazam var, tam kazaya giriyorum komiserim. Ay, görüşürüz.
Yapıştır. Arkadaşlar kaza varmış bize. Arkadaşlar kaza yerine gidiyoruz. Aç yolu, aç aç aç. Kaza var. Aç yolu. Yanladık, pardon. Arkadaşlar suç verin. Arkadaşlar geçen tur ayırıyorduk, ceza yedik. İsmail abi yüzünden. Neyse. Cezayı İsmail abiye ödettirelim. Aç yolu, aç aç. Yolu aç. Arkadaşlar yolu açmışlar zaten, her yer boş. Önemli bir Aa, trafik kaza açıldı aynı. Şuraya bir geçelim. Merhaba komiserim. Neyse arkadaşlar. Yapıştır. Kazaya intikal edelim. Lan benim araba yanlıyor yanlıyor. Arkadaşlar drift modunda falan da değilim bakın. Aç yolu, aç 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 aç. Kaza var, intikal etmem lazım. Haydi bakalım, yapıştır. Lan yeter ama be. Polisiz yanlıyor ya. Neyse. Yapıştır bize jet aleme dert. Arkadaşlar kazaya varmak üzereyiz. Aç yolu aç. Aa, adamın lastiği patlamış. Aç yol. Arkadaşlar yolda hiç kimse yok mu lan? Var. Aç yolu, aç aç. Çarpmamak için. Evet, çok bir şey olmaz. Neyse büyük konuşmayalım. Aç yolu, aç aç aç. Ya yakıtı boş ver, adam kaza yapacak ya. Haydi bakalım.
Adam kaza yapmış, biz hala yaptık. Aç yolu, aç aç aç. Şuradan bir 5 dakika benzin alalım. Arkaya benzin alıp geleyim, hemen geliyorum. Arkadaşlar, devam edelim. Şöyle 5 dakika arabamızı da yaptırak gelmişler. Ya biz kazaya gidecektik. Ne oluyor? Tamir videosu mu oluyor? Ben videosu mu oluyor? Ah, bekleyin, ben de frenleri açayım. Yapıştır. Bir de jet. Ay, geldik kaza. Aç yolu. Aha, geldik. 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 Ha, böyle şey mi olur be? Geldik. Ne olmuş burada? Abo. Fena bariyere çarpmış da iyi ki şu düşmemiş yani. Şuradaki var ya. Ha, o iki düşmemiş var ya. Adam ölür çarpma oluyor. Yol trafiğe kapalı. Arkadaşlar, hastayım bu arada. Hop. Hemşerim, dur ya. Sen bir dur lan, sana ceza çek. Şaka. Hop hop hop. Ne yapıyor lan? Geç geç geç. Aa, adam düzgün gidin ya. Bak adama bak, yolu trafiğe kapalı. Geç abi. Aa, adam çok fena yaralanmış arkadaşlar. Neyse. Aa, çekici geliyor arkadaşlar. Çekiciyi bir çağıralım. Alo çekici. Ya. Efendim oğlum. Aa, merhaba abi. Abi biz şimdi bir tane devlet polisi şu anda biri kaza yaptı. Çekiciyi gönderebilir misiniz? Tamam, hemen gönderiyoruz. Ha. Arkadaşlar, gönderiyorlar da yavaş yavaş yavaş. Neyse arkadaşlar, bizim burada işimiz bitti. Şöyle bir saniye. Arkadaşlar, devam edelim.
Haydi görüşürüz. Neyse biz gidelim arkadaşlar. Arkadaşlar Allah hiç kimseyi yoldan falan çıkarmasın. Şöyle. Arkadaşlar bu arada trafiği kapattım. Canım istedi. Hemen de buraya bir geçemedim. Arkadaşlar tırlar normal park yapmış. Bizim mahalleye girsek yani hiç şaşırırsınız. Haydi bakalım yapıştır. Kazaya da intikal ettik. Haydi bakalım oğlum. Lan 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 lan. Bizimki yanmıyor. Haydi bakalım. Şuraya gir. Adamın lastiği patlamış arkadaşlar. Oha bizimki fena yanıyor be. Sonra arkadaşlar yani biz de ceza yiyebiliyoruz, biz ceza yemeyeceğiz diye bir şey yok. Arkadaşlar geçenki videodan gördünüz zaten. Aynen bakalım. Arkadaşlar geliyor şu anda şehre geri dönüyoruz. Haydi bakalım. Bu arada abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinizin yorumlarına kalp atacağım. Görüşürüz bay bay demeyeceğim çünkü hala şehre gelmedim. Haydi bakalım. Bak frene bastığım anda kayıyor. Haydi bakalım oğlum. Allah Allah. Arabayı pert ettik ya. Hanım. Arkadaşlar yaptırmaya. Allah Allah. Yanlışlıkla telefonu. Merhaba Amir. Merhaba amirim. Allah takıldık. Amirim. Selamünaleyküm. Ne yapıyorsunuz? Biz de kazadan geliyoruz. Haydi görüşürüz arkadan zaten öttürüyorlar. Arkadaşlar arkada hiç kimse yok. Öyle. Haydi bakalım. Kornayı yaka yaka gidelim.
Bak böyle yapınca daha iyi. Hem yanlamıyor. Teker yok. Arkadaşlar, yeni aldığım araba sizce nasıl, yorumlara yazın. Abi. Bizimki niye ya? Arkadaşlar neyse, frenlerimizi açalım. Abi bizimki niye duvara doğru gidiyor? Acaba arabaları kaldırmışlar mı? Ya bizimki yanlıyor ama be. Çok sıkıcı. Şöyle. Şu ilk başta arabamızı. Aa, sahipleri gelmiş, kaldırıyorlar. Neyse. Şöyle. Hiç görmemiş gibi yapalım. Allah. Aga yanmıyor ki ya. Hiç görmüyor. Kaçlık motor ki. Ben bunu birinden aldım takas yani. Takas ettirdim. Tam polis merkezine gidelim. Tamam. Ya. Bizim basit mi? Ha, yeni aldığım için. Şöyle girelim. Şöyle park edelim. Ya ben sizin vereceğim. Şey. Kalsın açık. Arkadaşlar videoyu kapatıyorum arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hedefimiz 100 abone arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay.